Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fall Guys oynayacağız. Ve arkadaşlar 3. sezonda oynayacağız yine. Ve o zaman like atıp abone olmayı da unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Allah. Şimdi şöyle başlayalım. Arkadaşlar kostüm nasıl? Güzel değil mi arkadaşlar kostüm? <clears throat> Hadi bakalım başlıyoruz. 59 kişiyle 60 kişiyle başladık. Hadi bakalım ne gidiyor? <clears throat> Evet arkadaşlar, bu haritayı ben hiç sevmiyorum. Sevmiyorum. Bu haritayı sevmiyorum. Gene uzun bir video olacak. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak? Ne olacak? Hadi bakalım ne olacak? Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Geçecek miyim? Geçmeyecek miyim? Konuşamadım. Haydi bakalım. Şöyle başlayalım. 3, 2, 1, 0. Başla. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Ah tamam, çarptı. Tamam ama çarptı, hiçbir şey olmadı. Şu an çok iyi gidiyoruz. Allahu Ekber. Hayır, sakın düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Bana ne? Düştüm ama. Düşmeyeceğim, bana ne, bana ne dedim. Düştüm ama. Ah, hayır. No, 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 no. Allah hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Orada checkpoint olsaydı zaten bir de kaydetseydi muhteşem olurdu ama ya arkadaşlar ben neden burada takılıp takılıp duruyorum? O zaman bu da benim kazanacağım anlamına gelir. Lütfen kazanayım. Tamam, kazandım. Kazanamadım. <laughs> Kazandım dedim direkt ya. Ay ya arkadaşlar kesin kaybettim ya. Allah! Hayır. Oh, tamam. Allah, şöyle gidelim. Gidelim be. Hayır. Oh tamam. Net kazandım arkadaşlar. Kazanacağım. Ama <laughs> burada çok oyalandım arkadaşlar ya. Burada çok oyalandım.
Buradan hızlıca geçmem lazım arkadaşlar. Buradan oyalanmadan geçmem lazım hızlıca. Aa, tamam. Çok güzel. Tamam sen bir geç. Hayır ama kaybedecek gibiyim arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. Allah. Tamam. Çok güzel. Çok heyecanlıyım şu an. Hadi hadi hadi. Çok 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 çok. Hayır hayır hayır. No no hayır. Geçme la. Geçme la. Geçme la. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Terbiyesiz. Trolsüz. Terbiyesiz beni geçirtmedi. Var ya. Neyse. Ya neden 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 neden? İlk şeyden de kaybetmem arkadaşlar. Bu nedir ya? Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak ne olacak. Arkadaşlar ben şey değiştireyim mi? Şöyle şey yapayım, şunu kapatayım. Tamam. Evet hadi bakalım ne olacak ne olacak. 40 players daha başlayacak diyor. Hadi bakalım. Evet bakalım başlıyoruz. Hadi artık başla yani. Populat. Populat yazıyor arkadaşlar. Populaton. Hadi bakalım. Tamam hadi bakalım. Allah yeni harita geldi arkadaşlar. Bu 3. sezonun yeni haritası. Bekle benim. O harita geldi işte arkadaşlar. Şu an o haritada bakalım kazanabilecek miyim? Arkadaşlar ben bu haritayı ilk geldiğimde kazanmıştım. Yani kazanmıştım ve çok sevinmiştim. Zaten siz de o videoyu izlediniz. Allah bunlar şey. Ama işte buradan bir keresinde geçememiştim. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an bu arkadaşlar da bu 60 kişi de size diyor ki abone olun. Evet arkadaşlar. Şimdi gidelim şöyle. Tamam güzel. Güzel gidiyorum şu an. Öf tekte geçtim arkadaşlar. Hiç şey bana çarpmadan geçtim ama bu sefer burayı bir taneyle mi çarparak geçeceğim. Hatta ben bunu çözdüm arkadaşlar. Ben bunun taktiğini çözdüm. Şimdi buralar buz. O yüzden kayarım. Allah. Ya ben de fırlat. Ne oluyor? Oha ne oluyor lo?
Lütfen beni fırlatma. Uuu. Ha tamam, bu sefer doğru yere fırlattı arkadaşlar. Bu nedir lo? Tamam. Bir saattir geçemiyordum ya. Bu ne? Tamam. Ama burası buz ya. Kayarım ben burada. Allah, buzlu yerlerden gidiyoruz arkadaşlar. Buzlu. Ay, düştüm ya. Allah. Ya arkadaşlar da kaybedeceğim ya. Kaybedeceğim ya. Kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyordum. Allah, çok güzel geçtim. Ama işte burası birazcık sıkıntı arkadaşlar. Ay, hayır. Hayır ya. Hayır. Arkadaşlar çok güzel uçmuyor muyum dönerek? Ya ben yavaşlatma ya. Hayır. Ah, tamam. Hayır ya. Arkadaşlar yeni harita gelmiş. Yeni harita geldi. Ben bu haritada hiç geçemiyorum. Yani ben geçmiştim zaten. Hadi bakalım. Şöyle tamam. Yine başlıyorum arkadaşlar. Hep ölüyorum ya. Bu ne? Ama yine de eğlenceli ölüyorum. <laughs> Yine de eğlenceli eğleniyorum. Hadi bakalım. Hadi bir 60 kişi ol. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu 59 kişi size abone olun diyor. Ve like atın diyor. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne olacak? Ne olacak? How to play diyor. Hadi bakalım ne olacak, ne olacak? Round and balance across rows of sea. Benim İngilizcem çok iyidir arkadaşlar. <laughs> Neyse hadi bakalım. Benim İngilizcem 100'dür. Muhteşem okurum ben İngilizce'de. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır, ama düşmeyeyim, ama düşmeyeyim, ama düşmeyeyim. Tamam, düşmedim. Düşmedim ey. Düştüm, düştüm, net düştüm, net düştüm, düşmedim, net düşmedim, net düşmedim. Tamam. Ne kadar süper espriler yapıyor ki. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Bir de arkadaşlar şöyle. Ay, beni düşürmeyin ya. Arkadaşlar bir de şöyle zıplaya zıplaya giderseniz. Yani böyle öne atlamayarak böyle şey bu tahterevallilerden zıplaya zıplaya şöyle şöyle giderseniz arkadaşlar çok hızlı gidiyorsunuz ama zıplayıp öne atlayınca, yani sadece öne atlayınca olmuyor. Sadece zıplamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şu öne atladım, yanlışlıkla yaptım. Neden bunu yaptım acaba? Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada hiç ölmedim. Gidiyorum. Gerçekten de çok iyi gidiyorum. Çünkü ben odaklandığım için çok iyi odaklandım şu an. Aa, düşeceğim, düşeceğim. Net düştüm.
Arkadaşlar hiç düşmedim dedim. Gidiyorum dedim. Ama düştüm. Bu dünya rekoru olacaktı ama dünya rekoru olmadı. Aga be. Orası biraz sıkıntılı. Ben oraya gitmiyorum o yüzden arkadaşlar. Ama şimdi sıkıntı. Gene sıkıntılı. Gene çok sıkıntılı. <laughs> Zemin kötü. Koru. Hadi bakalım şimdi sıkıntılı değil. Sen oradan mı bekliyorsun bizi? Bak bak hemen tutmaya başladı. Ya abi hiçbir yerden zıplayamıyorum. Ama şuradan zıplarım. Hop tamam. Gel buraya. Tamam. Ve ben de girdim. Girdim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi sizler için ilk defa bir harita <laughs> bitirdim bu videoda arkadaşlar. Bu nedir yahu? <clears throat> Ve kazandık arkadaşlar. Yani ben kazandım. 59 kişi düşüyor. Bakalım kaç kişi kalacak? 43 kişi kaldı arkadaşlar. Ama 43 kişi de çok be. Hadi bakalım ne olacak, ne olacak. Evet bakalım ne olacak. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Yoksa yeni harita mı geliyor? Ne geliyor arkadaşlar, size ne geliyor? Yeni harita mı geliyor bilmiyorum. Hiç ben bilmiyorum. Zaten 7 ayda yeni harita geldi derken ve bu zaten yeni harita dememize gerekiyor. Bu eski harita, çok eskilerden çok eski harita diyebiliriz. Ama buna yeni yeni eklentiler eklediler. Şu yani şuralara eklediler. Şu mavi kırmızı olan toplar var ya arkadaşlar, o dönemde işte onlardan eklediler. Yepyeni bir şey oldu işte. Ama hala bir yeni harita olmadı. <laughs> Allah, şöyle gidelim. Hayır bak bak bak. Böyle takılmak istemiyordum ben. Şöyle. Çok güzel. Şöyle. Tamamdır. Şöyle gidelim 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 gidelim. Hayır hayır ya. Ha, tamam. Gidiyorum arkadaşlar, çok güzel gidiyorum ama geldi. Top geldi. Top kafama kafama vurdu. Tamam. Şimdi vurmadı. <clears throat> Arkadaşlar sadece bir tane damage yedim ve iki damage oldu. Hop şöyle çok güzel. Hop şöyle. Hop şöyle. Arkadaşlar şimdi böyle boom. Çok güzel zıpladım. Hadi bakalım.
Şöyle hop şöyle zıpla zıpla. Allah. Top bana çarptı, kafama geldi ya. Aa, hayır hayır hayır. Top geldi gene kafama. Hayır hayır kazı. Ay, hayır hayır ya. Ya. Arkadaşlar neden ya? Neden neden? Ya. Neden? Hayır ya. Şöyle. Arkadaşlar neden bu oldu ya? Neden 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 neden? Hadi bakalım arkadaşlar. Ve 60 kişi oldu. Hit Parade geldi arkadaşlar. Hit Parade geldi. Bakalım ne olacak. Navigate the obstacles and reach to the finish line diyor arkadaşlar. İngilizcem çok iyidir yani. <laughs> Arkadaşlar İngilizcem çok iyidir. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Gidelim, hayır hayır ya, hayır ya. Kardeşim. İlk defa ya. <laughs> İlk defa değil ama. Oğlum bizi tutarım lo. Oğlum bizi tutarım lo. Yetişmem lazım. Yetiş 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 yetiş. Ah. Hayır ya, sizi tutarım ben ya burada. Ya sizin yüzünüzden ben şeyde kaldım ya. Hep sizin yüzünüzden. Hep sizin yüzünüzden. Ama kazandım gibi görünüyor. Net kazandım arkadaşlar. Net kazandım. Net kazandım. Net kazandım. Ve bley. Kazandım lulele. Kazandım arkadaşlar. Kardeşime kazandım. Kazandım. İşte be, kazandım. Sanki ilk defa kazanıyormuşum gibi. Ben daha ne yollar kazanmışım ha. Daha bu yollar bize yol zor gelecek dedim ve zor geldi gerçekten de yani. Zar zor buraya gelebildim lo. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar düşünsenize şey geliyormuş. Şey geliyormuş dedim. Unuttum anne. <laughs> Unuttum anne ya.
Unuttum adını. Race to the finish line. Hadi bakalım. Yani İngilizcem çok güzeldir. <laughs> Hadi bakalım. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Hayır, hayır. No. Ha, tamam. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Ha, tamamdır. Tamam. Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop, hop, hop. Tamam, çok güzel. Şöyle, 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 şöyle. Hayır, zıplaya zıplaya win alayım mı arkadaşlar? Ama alamam. <laughs> Doğru. Alamam. Şöyle. Hayır ama ya, hayır ya. Gerçekten sinirlenmeye başladım bak ya. Sinirlenmeye başladım gerçekten de. <clears throat> Hayır hayır hayır, bak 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 işte ya. Sinirlenmeye başladım. Sinirlenmeye başladım gerçekten de. Ya. Tamam tamam tamam. Hop şöyle. Tamam, şu an acele yapmayacağım. Çünkü daha çok zamanımız var. Çünkü daha 4 kişi girmiş. Tamam ama hayır hayır ama ya. Hayır ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Hop tamam. Hop tamam. Sonunda bir. Hayır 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 ya. Ya no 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 no. Tamam. Yeter artık, lütfen artık düşmeyeyim şurada ya. Düşmeyeyim ya. Düşmeyeyim düşmeyeyim düşmeyeyim. Arkadaşlar düşüyordum düşüyordum. Ey. Ah. Oy çok güzel. Ama şu an acele etmem lazım arkadaşlar. Çünkü onlar geçiyor. Şu an onların arasındaki ben olmak istiyorum. Ama net kazanamadım gibi. Hayır ya, ben orayı neden atladım? Net kazanamadım arkadaşlar. İzleyin bak, kazanamayacağım. Net kazanamadım bu arada arkadaşlar. Ay, orada nasıl geçemiyorsun ya? Orası kocaman yer var yani orada. Net kazandım arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi, net kazanamadım. Easy. Easy, kazanamayacağım. Bak o kazanacak, ben kazanamayacağım derken. Yani net kazanamadım bu arada arkadaşlar. Easy, net kazanamayacağım. <clears throat> Net kazanacağım arkadaşlar. Easy. Bak süre var ya. <laughs> Al, kazanamadım.
Ve arkadaşlar kazanamadım. Ama artık bir tanesini de kazanayım yani. Ya ben nasıl öldüm abi? Çünkü çok düşüşüm oldu yani ya. O kadar düşüşüm olmaması gerekiyordu. Ya neden bana bu mapler zor geliyor ya? Neden bana bu mapler zor geliyor? Vallahi sinirlendim ya, bu mikrofonu yiyeceğim. Hadi bakalım. Looking for more players diyor. Hadi bakalım. Hadi lo. Break doors and direct to the finish line some error. Hadi the fake doors and direct to the finish. Hadi bakalım. Git ve finish'e git, kazan diyor herhalde. Öyle bir şeyler diyor. Finish'e git kazan diyor. Galiba öyle diyor. Hadi bakalım. <clears throat> Next to the finish line. Finish'e git diyor. Galiba. Öyle. Lütfen doğru çıksın. Doğru çıkmadı. Şu doğru çıktı. Hayır. Ya no no ya. Ya no ya. İnşallah beni ittiğiniz için siz kazanamazsınız. Ya. O üstünüzden geçerim. Ya hadi ya, lütfen sonuncu olmayayım ya. Lütfen inşallah kazanırım arkadaşlar ya. Bunlar da kazanamaz. Oo, son anda çok iyi geçtim milleti. Of of of, çok iyi geçtim milleti. Ve arkadaşlar o beni geçenler eğlendi büyük ihtimal, ben eğlenmedim. Galiba. Evet, ben eğlenmedim ve onlar eğlendi galiba. İşte bu. Onlar eğlendi. Hadi bakalım düşecekler şimdi. Hadi bakalım düş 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 düşe. Tamam, düştüler. Düştüler arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne olacak ne olacak, hadi bakalım. Next up is. Next up is diyor.
Allah hangi harita? Hadi bakalım ne geliyor? Oo, yeni harita. Arkadaşlar ben hiç bunu bilmiyorum. Yeni harita. Ama bu yeni haritanın şey arkadaşlar fragmanını izlemiştim. <laughs> Fragmanını izlemiştim. O yüzden de biliyorum. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi bakalım 22 kişi geçecekmiş. Hayır ama bak ya bu olmaz ya. Bir dakika hayır ya. Arkadaşlar bu çok zor. Bu çok zor. Bu çok zor ama arkadaşlar ya. Hayır. Hadi be. Hadi ya. Arkadaşlar oradan geçiyorum nasıl olmuyor ya? Of çok güzel çok güzel. Bir dakika. Oh tamam çok güzel. Ama fırlatma beni. Tamam. Tamam. İşte bu kazandım arkadaşlar. Ne? Ha 15 tane şey kazanacakmış ya. Aa, 15 tane ne ya? 15 tane ne ya? 15 tane de olmaz ya. Evet kazanamadım arkadaşlar. Bu ne ya? Yuh yani 15 tane de olmaz ya. Sen ne oluyor? Ne oluyor şu an burada ya? Uf. Ya. Arkadaşlar kazanamadım gibi görünüyor. Evet kazanamadım. Hayır bak işte ya bu olmaz. Net kazanamadım arkadaşlar ya. Şöyle geçelim tamam. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kaybediyorum. Hayır. Hayır ya. Yeni harita gelmiş ben kaybettim. Hiç görmediğim harita bir de arkadaşlar. Bu haritaya alışmam lazım benim. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.